Evet biliyorum haklısınız. Kardeşimi ihbar edemedim. Kaçacağını da öğrendim ama yapamadım işte, ne yapayım? Beni bunun için suçlayacaksanız suçlayın.
Biz seni suçlamıyoruz ki. O senin kardeşin. Ben de aynı şeyi Büşra için yapardım herhalde.
Sen de bizi suçlama Serkan. Ya Defne beni öldürmeye çalıştı.
Biliyorum Cemre. Benim kimseyi suçladığım yok zaten.
Serkan, hapse attılar mı onu?
Islah evinde. Yani mahkemeye kadar da orada kalacak.
Ya annen zengin sonuçta. Avukatlar tutup çıkarır onu. Ay tamam, tutayım çenemi.
Yanık kokusu mu bu ne? Lan yanıyor muyuz yoksa? Allah, bu odada yanan bir şey de yok. İçeriden geliyor yanık kokusu. Vallahi billahi de içeriden geliyor. Yangın var! Yanıyoruz kız Mesude, yanıyoruz! Yangın var! Yangın var! Yanıyoruz kız Mesude, yanıyoruz. Koş Metin'imi al da kaçalım bir evden, hadi hadi.
Ne yangını Kemal? Yemeği yaktım, ondan duman sardı evi.
Allah cezanı vermesin kız Mesude. Sen olan aklımı aldın götürdün vallahi. Ben de o Nazan psikopat evimizi kundaklattı sandım karıcığım.
Nazan bizim evimizi niye kundaklatsın Kemal? Bana bak. Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Yok kız, yok. Ne saklayacağım? Hiçbir şey saklamıyorum vallahi. Hani söyledim ya sana karıcığım, kızını benim yakalattığımı sanıyor o psikopat. Ee, bir psikopattan her şey beklenir canım.
Yok yok. Sen benden bir şey saklıyorsun. Sabahtan beri fare gibi kaçacak delik arıyorsun. Ama dur sen, ben öğreneceğim.
Dur kız dur, nereye?
Nazan'ın yanına bir gideyim konuşayım bakayım derdi neymiş seninle.
Ney? Hayatta olmaz. Kız iyice üstümüze sıçratırsın o pisliği. Ya psikopat diyorum sana o kadın. Sayko, sayko, Mesude, sayko.
O psikopatsa ben daha psikopatım. Aileme dokunanı çizerim. Çekil.
Kız Mesude buraya gel.
Senin sürprizlerinin altından pek iyi şeyler çıkmaz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.